Hay YouTube, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kaza yaparsam video biter videosu çekiyoruz. Yani E M P'deyim şu anda. Bergen'e doğru yolumuz var şu anda. Şu anda bin dokuz yüz kilometrem kaldı. Aa, iki dur. Ha. Neyse arkadaşlar, e, bu arada arkadaşlar e, şu anda Anatolia Lojistik olarak ekip arkadaşı arıyoruz. Yani sağlam kasıcı, kilometre kasıcı arkadaşlarımızı bugün Bugün değil, her gün arıyoruz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Sizler de bizim eki-, ekibimize dahil olmak isterseniz, ekibimize dahil olmak isterseniz sizleri de Discord sunucuma bekliyorum. Discord sunucumdan ben sizi zaten Discord, e, bu son bizim Anatolia Lojistik'e çekeceğim. E, sizler de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Bundan sonra böyle kısa kısa videolar isterseniz yorumlara yazın. Hangi video, nasıl, ne tür videolar çekmek istiyorsunuz, istiyor, çekmemi istiyorsanız onları da yazın. Bundan sonra vlog, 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 e, dışarıda vloglar, böyle ekip vlogu. E, mesela böyle ekiplerle, ekiple oyun, mesela komik videolar, el, el, gülmeme challenge, yani cezalı. E, mesela ya da siz nasıl isterseniz böyle ekiple gülmeme challenge yaparız. Böyle bizim babo ekiple yapabiliriz sizler is-, ama sizler isterseniz yaparım onu. Öyle diyeyim size yani, sizler isterseniz yaparım, yapmak istemezseniz yapmam. Farklı oyunlarda isterseniz böyle Assetto olur, Assetto Corsa çekmeyi düşünüyorum şu anda, Assetto Corsa, ama tam emin değilim. Sizlerle de yorumlarda buluşalım. Çekeyim mi, çekmeyeyim mi onu sizler karar verin. Bu arada arkadaşlar bayağıdan beri video çekmiyorum. Özlemişim yani video çekmeyi. Sizleri de özledim. Video çekmeyi de özledim. Kanalda bayağı boş bıraktık. Boşladık yani. Ama bazı bir sıkıntılarım vardı. Ondan dolayı çekmek istemedim. Yani bu tır niye yüzü geçiyor kendi kendine? Deli misin aman sen? Ben seni yetmiş doksan yediye sabitliyorum. Neyse. O da işte Trucksbook açık arkada. Ondan dolayı yükü doksan yediye geçirtmemeye çalışıyorum. O da işte hileli save'den save bıraktım şu anda. Kendi tırım ve kendi hesabımı açtım şu an, yeni bir hesap. yedi level bu hesapta şu anda. Bayağı bankaya borcum var. iki yüz bin lira şu anda. Benim iki yüz bin lirayı acil toplayıp bütün borçları kapatıp yeniden, yeni sistemi, yeniden para kazanmaya devam etmem lazım.
Eğer arkadaşlar sizler nasılsınız? E, keyifleriniz nasıl? Okula gidenler vardır aranızda. E, okulda, de, okuldaki dersleriniz nasıl? Diğer şeyler nasıl yani? Sohbet edelim azıcık ya. Bu arada arkadaşlar YouTube'da yayın açmamı istiyor, istiyor musunuz? Ba-, e, Twitch'te açıyorum bu arada. Hatta bir, biraz önce Twitch'te yayındaydım yani. Bu videoyu çek, çektiğim sırada çekmeden önce. Şu an çektiğim videoyu çekmeden önce yayındaydım Twitch'te ama kimse gelmediği için, yani takip edenimiz yok. Takip eden kimse olmadığı için. Ama ben de böyle artık canlı yayın açmayı düşünüyorum. Twitch, Twitch olur, YouTube olur ya da diğer platformlar. Diğer yayın platformları olur yani. Yani o yüzden. Bu arada arkadaşlar yolda geçenlere selam verin bu arada. M P'de oynuyorsanız eğer. Onu da size te-, ona hatta ben bazen bazen ben vermeden yanımdaki adam bana selam vererek geçiyor. Bak şimdi izle. Türk mü o? Türk, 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 Türk'e selam vermez mi? Adamsın. Bu arada arkadaşlar kaza yaparsam video biter diyorum da kaza yapamıyorum ya. Trafik yok. Sıkıntı o. Trafik yok. Ne yapacağız? Trafik yok. Ne yapacağız? Aga be. Var arkadaşlar öyle kazalar yapıyorum ki gülmekten yarılırsınız. Ananı. Dorse hasar aldı dedim az önce. Evet arkadaşlar video bitti bu arada, geçmiş olsun. <laughs> Allah senin gibi oyunun double etsin. dört dakika videomu <laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, bir sonraki kaza yap kaza yaparsam video biter videosunda görüşmek üzere ee, bu arada. Ee, bu arada arkadaşlar sizler de kaza yaptığınız anları videolarını YouTube'a yüklerseniz ben de sizleri yani Kerem Kulağı biliyorsunuz arkadaşlar, E T S YouTuber. E, E T S videoları çeken bir abim, abim çok severim kendisi. Buradaki, buradaki, burada Kerem Kulağı, Kerem Kulağı ve İndat T V'ye selam olsun. Ee, ben de artık öyle sizin kaza yaparsam video biter hashtag ile video çekin. Ben onları izleyeceğim, ona göre puan vereceğiz. Hatta Enis Eleman ve Emir Yiğit de olur yani da. Ee, bu yüzden Discord adresimi, Discord adresimi şu an açıklama kısmında bulabilirsiniz. Açıklama kısmındaki yeni değilse ben onu yenilerim sizler için, hiç problem değil. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden deli bir like bekliyorum. on like ya da on beş like gelirse böyle geri dönmem şerefine, ilk video atma şerefine. Yayın yapıyorum tabii YouTube'da da bu aydan beri. üç aydır yapmıyorum yayın ama iki aydır. Ee, like geri, geri dönmem şerefine.
Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like olarak da yedi sekiz on like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Canınızı sıkmayın. Canınızı yerim. Hadi Allah'a emanet.